5 tane hadis kitabı. Bir de İmam Malik'in Muvatta olsa 6 tamam. En sağlam kitaplar. 5 tanesi bunu rivayet etmiş. Bir de bunlar ne demektir? Bir hadisi Buhari rivayet ettiyse denir ki Buhari hadis kitabını yazdı, sahihini Ahmet bin Hanbel, Ali İbnül Medini, Yahya bin Ma'in'e gönderdi. Onlar 160, işte 157, 160 o arada doğmuş 3 şahıs, 3 hadis büyüğü ve onlar bütün hadisleri biliyorlar. Şimdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hayattayken sahabinin alimlerini gönderiyor bazı memleketlere ki onlara din öğretsin diye. Fethedildikçe yeni yerler din öğretmek üzere gönderiyor. Hulefai Raşid'in döneminde de gönderiliyor bu şekilde sahabi. Sonra o sahabi orada Kur'an öğretiyor, hadis öğretiyor. Dolayısıyla hadis ilmi dağılıyor İslam beldelerine. Daha sonra insanlar seyahat ediyorlar. O beldeleri dolaşıp her beldede sahabenin getirdiği hadisleri topluyorlar. Bunlar toplanıyor, toplanıyor. İşte o Ahmet bin Hanbel, Yahya bin Ma'in, Ali İbnül Medini Hicri 200 yılının başında artık bütün hadislere hemen hemen insanlar ulaşmış oluyor. Mesela Yahya bin Ma'in diyor ki, bir Yahya bin Ma'in yazıyor hadisleri. Diyor ki şurada diyor bir yer gösteriyor. Şuradaki kitapların içinde olmayan hadis diyor yalandır. Hepsini topladım diyor ben. Yazarak Yahya bin Ma'in biliyor. Ali İbnül Medini tek tek hadisleri rivayette çok iyi. Ahmet bin Hanbel de fıkhını biliyor hadisleri. Şimdi Buhari daha sonra 200'lü. Buhari 196'da doğdu Hicri. Yani bir 35, 36, 40 yaş kadar küçük o 3 büyük hadis aleminden. Buhari'ye de hocası diyor ki ya biriniz diyor sahih hadisleri ayırıp sadece sahihlerin olduğu bir kitap yapsın diyor. Buhari bu şekilde sadece sahihleri ayırıyor. Bir de fıkıh bablarına göre İmam Malik Muvatta'yı o şekilde hazırlamış, telif etmiş. O da fıkıh konu başlıkları artık belli olmuş. Hicri bir 200 yıl geçmiş. Fıkıh başlıklarını koyuyor. Onlara en uygun, en sahih hadisleri o başlığın altına koyuyor Buhari. Sahihini hazırladı. Sonra bunu üçüne de gönderiyor. Yahya bin Ma'in'e de, Ahmet bin Hanbel'e de, Ali bin Medini'ye de. 4 hadis hariç diyorlar ki şu 4 hadisi çıkar, kalanı tamam.
Müslim nasıl hazırlıyor? Müslim de gene Buhari ile çağdaş, yakın zamanda yaşamış. Onlar hep 200 ile 260, 270, 280 o dönemde yaşamış insanlar. Müslim de diyor ki ben de diyor hadis ulemasının ittifak ettiği hadisleri topladım diyor. Müslim fıkıh babları üzerine toplamıyor. Hadislerin değişik vecihlerini topluyor. Ve en sahih ikisinin kitabı deniyor. Buhari sonra Müslim. Ebu Davud fakihlerin içtihad ederken kullandığı hadisleri topluyor. Sünen deniyor onun için, ahkam hadislerini topluyor. Tirmizi amel edilmiş hadisleri topluyor. Şimdi bu fakih bir hadiste, içtihatta temel olarak kullandıysa fakihler zaten hadisin lafzını, metnini iyi anlıyor. Dolayısıyla o sıhhatine delil oluyor. Tirmizi amel edilmiş hadisleri topluyor. Nesai de geniş bir hadis kitabı telif ediyor. Sonra diyor ki sahihlerini seçeyim. Bir tereddüt şüphe olanları atıyor. En sahihleri. Bu şekilde bakıldığı zaman en sağlam hadis kitabından. Beşi diyor ki bu hadis sahih. Mehmet Okuyan diyor ki bu da böyle şey mi olur? Bir de şu konuşma tarzını gördünüz. Şimdi akla vuralım. Ya böyle bir şey olur mu? Yani bir hurma dalı olunca şimdi o diyor ki şeye, yani kabir azabını yok etsin, kaldırsın, hiç azap olmasın değil. Umulur ki diyor, leallehu umulur ki belki diyor bu azap hafifletilir bunlardan. Çubuk oldukça. Peki bir şahıs öldü. Buna ne fayda eder? Şimdi Mehmet Okuyan birini kabul ettiğini belli ediyor. Ne fayda eder? Hadis-i şerifte buyruluyor ki bir insan ölünce üç kişi hariç herkesin ameli kesilir. Bir, sadakayı cariye. Yani insanlara fayda veren bir sadaka. Mesela çeşme yaptırmışsın. İnsanlar oradan su içiyor. Su içtikçe faydalanıyor. İcabında çeşmenin yalağına geldi kuşlar su içti. Ondan da fayda görürsün. Vahşi bir hayvan geldi su içti, ondan da fayda görürsün. Bir böcek su içti, ondan da fayda görürsün. Bu nedir? Sadakayı cariye, insanlara fayda veren bir şey yaptın. Bu sebeple ne yapıyor insanlar? Bir yakını öldü, işte filanın hayratıdır diye bir çeşme yaptırıyor. Demek ki bir, sadakayı cariye. İki, istifade edilen bir ilim bırakan şahıs. Yani bir kitap, mesela İbrahim Canan, Allah rahmet etsin, şu Kütüb-i Sitte'yi tercüme ve şerh etti. Şimdi vefat etti. Allah'ın rahmetine kavuştu. Bak biz de onun bıraktığı kitaptan okuyoruz.
Binlerce insan bu Kütüb-i Sitte tercüme ve şerhini okuyor. Şimdi demek ki bak hayırlı bir iş yapmış. Şimdi İbrahim Canan şu okumamızdan fayda görüyor. 3. Kendine dua eden salih evlat varsa, yani çocuk babasına dua ediyor, babasının azabı ondan hafifletiliyor. Rahmet ulaşıyor. Şimdi bu bir dal dikmek bunlardan birine girer mi? Bir ağaç dikmenin ne gibi faydası var? Şimdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki kıyamet kopacağını bilebilsen bir ağaç varsa diyor elinde, yani bir fidan bir şey var dikeceksen dik diyor. Sonra diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir adam bir ağaç dikse, o ağacın diyor meyvesinden insanlar yese, kuşlar yese, hayvanlar yese bu hepsi diyor ona sevap olarak yazılır. Şimdi bir ağaç dalında ne gibi fayda olur? Bak hurma dalıymış dikilen şey. Şimdi bir dal meyve verebilir. Meyvesinden yer mahlukat. Ya hiç meyve vermesin. Şimdi şu zamanımızda hani yeşil yeşil koru diye demiyorum. Mesela deniyor ki İstanbul'un işte şu orman İstanbul'un akciğerleri. Ne yapıyor orman? Yahu ağaç şimdi bir bizim rızkımız mesela gökten geliyor. Nasıl geliyor gökten? Güneş ışığı. Şimdi yeryüzünde ne var? Karbondioksitle su var. Su da gökten yağmur olarak yağıyor. Karbondioksit var. Karbondioksitle suyu ağaç güneş ışınındaki enerjiyi de alıyor, karbonhidrat yapıyor, glikoz yapıyor. Glikoz da C6H12O6'dır. Karbon, hidrojen, oksijen var. Bir de güneş enerjisi var. Bundan meyveler yapıyor ya da işte glikoz bir çeşit karbonhidrat bir şey yapıyor. Şimdi insanın yiyebildiği karbonhidrat vardır, hayvanın yediği vardır. Sonra bunu insanlar yiyorlar. Sonra insanlar o glikozdaki işte fosfat bağlar var. Onları parçalayarak enerji elde edip vücudumuzda kullanıyoruz biz. Bir molekül glikozdan 38 ATP mesela elde edebiliyoruz biz. Oksijenle yaktığımız zaman. Şimdi demek ki bir ağaç dalı bir, ya şey üretiyor, besin üretiyor. İki, hani o nefesi ne demek bir şehrin? Ya karbondioksiti alıp oksijene çeviriyor. Yani şu bitkiler oksijene çeviriyor, sonra insanlar, hayvanlar onu yeniden karbondioksite çeviriyor yakarken, sonra ağaç bir daha oksijene çeviriyor. Yani bir ağaç dalı sadakayı cariye midir? İnsanlara, hayvanlara, mahlukata fayda veren bir şey midir? Tabi bundan faydalı bir şey olur mu ya? Su içiyor insan, bundan da nefes alıyorsun.
Şimdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam iki tane ağaç dalı dikmiş onlara. Hemen yapabilecek bir sadakayı cariye yapmış orada. Bir ağaç dikmiş ama zaten hadis-i şeriflerde ağaç dikimi o kadar tavsiye olunur ki kıyamet kopacağını bilsen gene dik elinde varsa bir dal. Bir ağaç diktin, onun meyvesinden insanlar yese, kuşlar yese sana oradan fayda var. Ve o zaman hani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şimdi karbondioksit oksijene çeviriyor diye öyle bir bilgi mi var ortada? Ama ağacı dikin diyor. Demek ki ağaçta illaki bir hayır var. Oraya dikti ve şeyi kaldırır demedi kabir azabını. Diyor ki umulur ki diyor bununla hafifletilir. Oraya bir sadakayı cariye yaptı ya. Yani sürekli hayır yapan bir şey. O da yeşil kaldığı müddetçe hiçbir şey yapmazsa havayı temizleyecek insanların kullanacağı. Ya nefes alacağız ya. Ve bu sünnet sebebiyle mezarlıklarda ağaçlar dikilir. Hani bir her şehrin içinde bir mezarlığı var. Bakıyorsun orada çok ağaç varsa ya hiç olmazsa o beldeye bir nefes alıyor oradan. Yani akciğerleri oluyor o beldenin, nihayet bir fayda veriyor. Şimdi bunun üstüne bu kadar iştahla ne hücum ediyorsun? İki, ve bunu şu rivayet edenlere bakıyorsun. Ağaç dikmenin hayırlı bir şey olduğuna itiraz edebilecek bir kimse var mı? Yeşil kaldığı müddetçe fayda verecek mahlukata. Tamam. Ve o an için iki hurma çubuğu dikti. İnsanlar da fidan dikiyor, ağaçlık oluyor mezarlıklarda. Diğer şeyler neydi? Dua eden evlat. Şimdi diyor ki Mehmet Okuyan, bir şeyi hatırlayın. Ya diyor adam işte çöldeyse onun günahı ne? İşte onun ağaç dikecek bir yakını yoksa onun günahı ne? Şimdi derim ki biraz sonra sen diyorsun ona dua edin. Birinin evladı vardır dua edecek. Birinin de dua edecek evladı yoktur. Onun günahı ne? Aynı şey dua eden evlat için de geçerli değil mi? Şimdi o zenginler ve fakirler sahabi zamanı, bu zenginler tasaddukta bulunuyor. Bir kısım fakir sahabi gelip diyor ki ey Allah'ın Resulü diyorlar. Zenginler tasaddukta bulunuyor. Bizim paramız yok, biz yapamıyoruz. Onlara işte Subhanallah, Allah, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, bu namazdan sonraki tesbihat var ya, onları tavsiye ediyor. Şimdi bunlar yapıyor, zenginler öğreniyor, onlar da yapıyor. Gelip diyorlar ki Allah'ın Resulü zenginler de yapıyor, öğrendi. Gene onlar daha çok hayır işlemiş oluyor bize. Bu diyor Allah'ın fazladır diyor. Yani Allah birine zenginlik vermiştir, öbürüne de vermemiştir. Yani Allah'ın fazla, Allah birine bir şeyi daha fazla verebilir. Allah evlat vermiş. Evlat ona ağaç dikiyor, evlat ona dua ediyor. Demek ki hani evladın yetiştirilmesinde onun bir hayırlı bir şey olmuştur.
Hani biraz da hani peygamber evladı bile azgın olabiliyor. Ama burada bir sadakayı cariye var. Yeşil dikmekte. Şimdi buna ne iştahla hücum ediyorsun Mehmet Okuyan. Şu şeyini şöyle çevirip bir daha bakın, böyle ne iştahla hücum ediyor. Sanki böyle çok acayip bir yanlış bir şey yakalamış ha. Ve bu hadisi rivayet edenler de Buhari, Müslim, Ebu Davud, başka neydi? Ebu Davud, Tirmizi, Nesai. Ya 5 tane hadis üstadı bunun uyup uymadığını anlayamamış da Mehmet Okuyan anlamış. Bu işte bilmem artık ne kadar aklıyla o hani ayeti de güya yorumluyordu ya. Ayete bakıyor, sabah akşam ateşe arz olunurlar. Diyor ki ölünce diyor saat durur. Yok ya, nereden biliyorsun ölünce saat durulduğunu? Saatin durduğunu. Ayet diyor ki sabah akşam ateşe arz olunur. Yok ölüye saat durur. Allah, ayet mi var böyle? Sonra diyor ki ateşe arz olunurlar var ya diyor, o manaya gelmez diyor, üzülüyorlar diyor. Hani böyle yüreğim yanıyor filan dersin ya diyor, o manaya gelir. Ey Allah'ım diyor. Ha bu aklıyla ayet beğenmiyor, hadis yani ayete haşa teviller yapıyor, hadis beğenmiyor şu aklıyla. Şimdi ikinci kısma gelelim. Bakın ikinci kısımdaki bu asıl böyle çirkin hadisleri nasıl karıştırdığını göreceğiz. Evet, buyurunuz.
Gelmiş bir gün bir tanesi, bir Yahudi kadın demiş ki ya Ayşe, işte sen kabir azabından Allah'a sığın. Hazreti Ayşe de demiş ki yani kabir azabından biz onu hiç duymadık.
Bak şu yanlış. Allah'a sığın demiyor. Allah sen diyor kabir azabından korusun.
Var var demişler, var. Kesin olarak var. Resulullah geldiği zaman ona sor. Bak o sana anlatacak. Hazreti Ayşe de bekle. Gelince soracağız diye beklemişler. Biraz gecikmiş Peygamberimiz. Gelince o kadın gitmiş. Bir Yahudi kadın. Şimdi rivayete bak şimdi. Bu Yahudi kadın geldi Hazreti Ayşe'ye kabir azabını hatırlatıyor. O da diyor ki ben duymadım böyle bir şey. Resulullah'a sor. Geliyor Peygamberimiz geç vakit. Soruyor, diyor ki böyle böyle Yahudi bir kadın geldi. Bana kabir azabından söz etti. Bu nedir? Güya Peygamberimiz demiş tabi tabi doğru dedi. Böylece Yahudi kadını da tebcil etmiş oldu yani. O biliyor yani. Geldi Peygamberimizin evine bir şey öğretti. Ben diyor demiş ki güya Hazreti Ayşe, ben ondan sonra Hazreti Peygamber'in namaz kıldıktan sonra kabir azabından hiç sığınmadan yattığını görmedim. O zamana
Şimdi burada bir şey söyleyeyim. Diyor ki Yahudi kadını tebcil etti. Yahudi'den öğrendi. Diyor ki az daha bir konuşma devam etsin, oraya geleceğim.
kadar hiç sığınmamış demek. Ondan sonra özellikle Peygamberimiz Hep onu tekrarlamış. Hazreti Ayşe de duymuş.
Olamaz mı?
Ya olur mu böyle bir şey?
Hocam bir şey söyleyeceğim ama bazı emirler, bazı şeyler yaşandıktan, hatırlatıldıktan ve sorulduktan sonra gelmedi mi zaten?
Bir kadın. Onun için.
Şimdi bu videoların yorumunda umumiyetle öyle diyor insanlar. Diyorlar ki o kız diyorlar şeyden daha iyi Mehmet Okuyan'dan. Şimdi diyor ki olamaz mı diyor. Şimdi böyle bir şeyler yok mu? Ya da niye Yahudi'den böyle bir konu oldu? Şimdi ilahi kitap kimde var? Yahudilerde, Hristiyanlarda var. Değil mi? Bir de sahifeler var. Kur'an-ı Kerim'den önce inmiş olan. Şimdi Mekke'de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ben Allah'ın peygamberiyim, size elçisiyim. Mekke müşrikleri ne yapar? Mantıken düşündüğün zaman. Bunlar diyor ki bu ne diyor bu arkadaşımız? Diyor ki ben Allah'ın peygamberiyim. Olabilir mi böyle bir şey?